Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ada ne yapıyorsun? Yere düşeceksin. Arkadaşlar gördüğünüz üzere biz bütün miniş oyuncaklarımızı getirdik. Bakalım Adanın mini evi ve bahçesi mi daha güzel olacak? Benim mini evim ve bahçem mi daha güzel olacak? Ne dersin Ada?
Benim mini evim daha güzel olacak bir senin.
Ay ikimizin de olacakmış. Arkadaşlar Ada hiç kıyamıyor bana. Hadi başlayalım mı? Ev kuralım, ev düzenleyelim. Bakalım nasıl olacak?
Bak.
Evet, ben bu evi seçiyorum. Şuradaki eşyaları hemen şöyle bir kurtulmam lazım eşyalardan. Ay evin güzelliğine bakar mısınız? Yan taraftan da kapısı açılıyor. Ada ben çoktan başladım.
Aa.
Sen de istersen getir evini.
Benim evimde böyle.
Hemen getir. Tamam, hemen getir, yerleştirelim.
Bence evimizi yan yan yapalım.
Yan yana komşu mu olalım? Herkes istediği eşyayı seçebilir Ada, tamam mı? Buradaki eşyalardan istediğimizi seçebiliriz. Ben önce içeriye eşya koymak istiyorum ama. Ada istersen sen de buzdolabını diz. Hemen buzdolabını yerleştirebilirsin. Evet bakalım. Ada bu senin mutfağın. <laughs> Benim mutfağım nerede? Ay arkadaşlar benim mutfağımı göremiyorum ben. Ne yapsam Ada şöyle döksek mi oyuncakları halının üzerine?
Bence de dökelim.
Evet dök de şöyle rahat rahat alalım. Yavaş. Dök dök dök. Evet. İşte, işte buldum. Gördün mü? Bak dökünce hemen oyuncaklarımızı da bulduk rahat rahat. Bak. Arkadaşlar Adanın mutfak tezgahına bakın. Benim tezgahıma bakın. Birbirine çok benziyor.
Evet, ama birbirlerine benzemiyor çünkü tabakları böyle.
Şöyle. Ya birazcık benziyor işte. Birebir aynısı değil tabii ki de. Ben yerleştiririm arkadaşlar. Ada da yerleştirdi.
Bak.
Bir dakika ben vazgeçtim. Bu moru çıkartacağım. Pembeyi takacağım. Takım olsunlar. Evet çok güzel oldu bence. Mutfağımız da çok güzel oldu. Aldın mı yatağını? Arkadaşlar Ada da kendi bebeğinin yatak odasını yaptı. Televizyonu var. Koy bakalım televizyonu. Tamam.
Koltuklar.
Tamam. Bakayım koltuklarına. Ay bak şimdi merak ettim. Dur koltukları da göstereyim şöyle. Ay çok güzel oldu oturma odası da.
Ay.
Ay çok güzel oluyor arkadaşlar benim bahçemde, evimde. Şurada da şöyle sandalyem var. Evet. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Benimki bitmek üzere bu.
Köpek ve kedi parkı kurmak istiyorum.
Benim kaydırağım da var ki.
Aa Ada bak senin taburen var. Al bakalım. Şurada köpek çantamız var. Yuva, şunu yuva olarak da kullanabiliriz hemen şöyle kenarda. Ada benim bahçem çok güzel oluyor ya.
Ay benim, benim bak.
Aa dur bak, köpekler için de havuz yapayım. Şurada kaydırakta kaysınlar. Ada hayır, senin havuzun var ama. Arkadaşlar Ada benim havuzumu aldı.
Evet.
Ada senin burada havuzun var.
O benim havuzum değil.
Evet işte evinin havuzu. Ay şurada köpek evi var. Bunu da mı alsam? Al hadi al Ada, bak bu köpek evini de sana veriyorum, tamam mı?
Tamam.
Paylaşalım. Tamam. Ee, sen bana...
Aa, burada yastık da var.
Evet sen bana havuzumu ver. Ya ben de bunu alırım o zaman.
Tamam.
Tamam ben de bunu aldım arkadaşlar. Ben de bu kaydırağı aldım. Ne yapayım? Şöyle içine doğru kaysın benim köpeklerim de. Çok güzel olur. Bak verdin mi şimdi de? Bak şimdi de geri verdi. Karar ver ama. Tamam. Evet havuzumuzu koyduk. Kaydırağımı verir misin?
<laughs>
Ada. Ada bir tanesini bana verir misin? Tamam. Seni seni seni. Tamam. Böyle güzel oldu bence.
Bu da Lola'nın kaydırağı.
Evet şuraya da köpek yatağımızı koyalım. Kedi ve köpek yatağımızı. Aa bunu içeriye de koyabilirim şuraya. Evet yatak, yatak, yatakta ayak ucuma koyarım. Kedim de burada yatar. Aa sen banyonu yapmamışsın daha, bitirmemişsin. Arkadaşlar Ada daha banyosunu yapmamış. Benim evime sataşıyor. Ben de şöyle havuza köpeğimi koyayım. Yatağıma kedimi koyayım.
Bu benim tavsiyem.
Nerede benim evimin güzel kızı? Yatağına da yerleştirirsem benim her şeyim tamam gibi görünüyor.
O benim evimin kızı.
Hayır sen Lola'yı alacaksın. Şurada sütümüz var. Bak Ada burada da kedi var. Kedi ve köpek var. Bak almak istersen al sen de evine koy.
Aa!
Evet şurada sütüm var. Hemen masama süt koyayım. Birazdan kedilerime ve köpeklerime de veririm. Tamam. Başka ne lazım? Aa Ada bak köpek mama kabını da buldum. Koyabilirsin. Ada senin evin bitti mi?
Bir...
Aa Ada şöyle bir havuz kenarına koltuk buldum. Bak benim arkadaşlar benim evim bitti. Görüyorsunuz. Nasıl olmuş ama. Çok güzel, çok şirin değil mi?
Hey, kimin kedisi?
Evet Adanınki bitmedi ya. Ada senin evine yardım edeyim mi? Benim evim bitti ya bak.
Tamam.
Bak şimdi Adanın evine yardım ediyorum arkadaşlar. Adacığım al bak bu havuzunun güneşliği. Bak bu da çubuğu. Gel gel burada bak ben takıyorum. Sen tak hadi.
Ben saklıyorum.
Gel bakalım miniş. Miau. Gel bakalım seni tatlı kedicik. Sakın kavga etmeyin. Ama Ada bütün hayvanlarımı alıyorsun.
Milis benim yanıma geldi.
Tamam ben de o zaman bunu koyuyorum tamam mı? Alma bak bir daha lütfen.
Hayır, Miniş benim yanıma geldi sadece.
İyi tamam, senin yanına gelmiş. Ada bak ne buldum.
Aba.
Senin havuzunun şezlongunu buldum. Şimdi arkadaşlar Adanın da şöyle bahçesine güzel bir masa kuruyorum. Sandalyesini koyuyorum. Ada sen istediğin gibi yerleştirebilirsin. İstersen daha farklı yerleştirebilirsin. Ay Adanın bahçesi de çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle başka bir koltuk daha koyalım. Evet köpek kulübesini de böyle koyduk. Bence çok güzel oldu ya. Aa Ada banyon çok güzelmiş. Mutfağın da çok güzel. Teras katı bile var arkadaşlar Adanın, bakar mısınız? Ama buranın sandalyesi nerede? Teras katının sandalyesi. Şöyle hemen yerleştirdim. Şöyle ayakkabısını da bir kenara koyayım.
Bu da benim bebeğimin ayakkabısı.
Uyanınca giysin.
Ayakkabısı değil ya. Onun sensin ayakkabısı var.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ada ben ne buldum? Minik minik su şişeleri buldum. Şöyle Adanın masasına koyalım su şişelerini.
Buradaki su şişesi, buradaki su şişesi senin, buradaki su şişesi benim.
Benim mi? Çok teşekkür ederim. Paylaştık arkadaşlar su şişelerimizi. Ay Ada çok güzel oldu ortak bahçemiz. Ada senin bebeğinle benim bebeğim komşu oldular ya. Bahçede birlikte çay kahve de içebilirler. Ne dersin?
Evet.
Hoş geldin. Hoş bulduk komşucuğum. Ne iyi ettin de çağırdın bizi. Ben de evde sıkılıyordum. Hadi afiyet olsun, bir şeyler içelim artık.
Tamam, ben suyu şöyle alayım.
Ben şöyle içeceğimi alayım. Afiyet olsun komşum.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
İşte getirdim Gül'ün arabasını. Ada Gül'ün arabasını da getirdim. Koy istersen.
İçinde var mı var?
İçinde Barbie mi var?
Evet.
Nerede?
Şurada.
Aa, Barbie. Barbie. Ya arabada sen bırakmışsın. Benim haberim yoktu.
Aa, geri gidiyor.
Ay Gül. Dur bir dakika, Barbie'yi nereye koyayım ki? Dur şuraya bırakayım seni bir saniye. Barbie'cim sen bekle. Gel bakalım Gül. Ay kuaförde bebeklerin gelmesi yasakmış. Dur dur dur. Ay düşecek. Aa, seni tatlı şey.
Diğer bebek de gidiyor.
Mama mı istedin? Ne oldu?
Diğer bebek de gidiyor.
Ay ben bebek bakıcısı mı olsam ne yapsam? Tamam hadi sen devam et şimdi dükkanına. Müşterin mi gelecek? Bakım mı yapacaksın? Ver ben bunlara bakarım. Burası kreş tamam mı? Burası, dur şurası kreş olsun.
Tamam dur.
Orası çok güneş. Heh. Bebekleri şöyle kreşe yatırayım ben. Birinci müşterinin bebeği.
Dur dur, bu da masaları.
Masaları mı?
Evet.
Tamam, oyun masaları mı?
Evet.
Hayır hayır heh, orada dursun. Birinci müşterinin bebeği. İkinci müşterinin bebeği. Al onu da koy, nasıl koyduysan <laughs> diğerini de. Heh, koy bakalım.
Evet, çok koydum.
Tamam. Gülü de getirip koyayım en iyisi. Nerede? Üçüncü müşterinin bebeği. Gel bakalım Gül. Sen kreşe gidiyorsun. Annen kuaför salonunda süslenirken sen de arkadaşlarınla oynarsın. Çok teşekkür ederim bebeğime iyi baktığınız için. Ay ne demek Barbie'cim, rica ederim, bu bizim işimiz. Ben adaya yardım ediyorum. İşte Gül geldi kreşe.
Aa, bebek masaya çıktı.
Ay masaya çıktı, çok tehlikeli. Eyvah eyvah. Barbie'ye de söz verdim. Dur bir saniye.